Geldi kızımla birlikte. Şimdi onları karşılıyoruz. Hop, kimler gelmiş? Ve biz kızımla onları karşıladık.
Merhaba. Evet.
Babamızla abimiz gelmiş. Cuma'dan mı gelmiş benim yakışıklılarım?
Evet.
He.
He.
Prenses.
<laughs> Ay.
Prenses. Hadi in bakalım babacığım.
Ya, ay.
Hop.
Hadi gelin bakalım.
İnemiyorum.
Bas babacığım yere.
Çok yüksek. Ay.
Bastın mı?
Aferin sana.
<laughs>
Hoş geldin bir tanem.
Aferin. Al oyuncaklarını.
Ha, baba da oyuncaklarını hadi al.
Hı, selam ver içeri gereken babacığım.
Yok.
Aa, nasıl yok?
Ay.
Hadi bak, kardeşine öğretiyorsun ya sen, hadi.
Eve girerken selam ver.
Eve girince ne diyoruz?
Söylemeyin, söyleme.
Tamam, ne diyoruz babası?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Eve girerken selam veriyoruz, tamam mı?
Evet. <laughs> Ya sesi kaçarım göstereyim.
Evet, daha fermuarını açmadan çıkartıyor benim oğlum.
Lan ne yapıyorsun? Dur dur. Oğlum dur.
<laughs>
Yapma.
Etek mi oğlum bu? Etek mi oğlum bu? Tipe bak.
Allah kabul etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Amin.
<laughs>